Merhaba arkadaşlar, hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar, E-Devlet üzerinden birçok vatandaşımız ücretsiz maske için başvurulmasına rağmen birçok vatandaşımıza hala daha kod gelmedi ve eczanelerde maske dağıtımı yapılmıyor. Sevgili arkadaşlar, yirmi ile altmış beş yaş arası insanlarımız adeta isyanda ve hiç kimse sevgili arkadaşlar maske bulamıyor. Ben de bundan yirmi gün önce aldığım maskeyi kullanıyorum gerçekten. Hiçbir şey olmasa bile buradan artık kapacağımız koronavirüsle e, hastalanacağız. Gerçekten buradan devlet yetkililerinde vatandaşlara da uyarıyorum. Buna bir an önce çözüm bulmalarını istiyorum. Bakalım vatandaşlarımız arkadaşlar bu konuda neler söyleyecekler. Hemen sokağa doğru ilerliyorum. Arkadaşlar sokak röportajlarım başlıyor. Ee, hanımefendiciğim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. İsminiz nedir?
Merhaba, Nilgün.
Nilgün Hanım, memnun oldum. Benim de Şener. Nilgün Hanım, biliyorsunuz E-Devlet üzerinden başvuruda bulunup maske alınıyor. Siz başvuruda bulundunuz mu?
Evet, kesin. Başvuruda bulundum.
Peki şifre geldi mi?
Ee, hayır, herhangi bir şifre gelmedi.
Hı?
Ee, zaten sayfa yetersizden dolayı e, blok oldu. Yani e, sayfa direktmen kapatıldı.
Öyle mi?
Evet, Ee, öyle bir durum da var yani.
Hı.
Hani defalarca girdim, baktım. Ee, başvuru yapan çoğu arkadaşlarım da var aynı şekilde. Ee, şifre gelip alanlar var ama yüzdelik olarak şifre gel yani gelmeyip de alamayan insan çok.
Daha çok değil mi? Siz peki maske sorunuzu nasıl giderdiniz?
Kesinlikle.
Bir, bir yerden mi aldınız?
Eczaneden ücretli alıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Anladım. Ama birçok vatandaşımız da hani mağdur. Bir yerde çok satılmadığı için, böyle biraz yasak olduğu için e, toplu taşıma araçlarında da mutlaka gerekiyor.
Kesinlikle. Mecburi. Hı hı. Ee, mecburi oluyor.
Bu konuda insanlar mağdur durumda değil mi?
Şimdi şöyle bir şey var.
Hı?
Mesela marketlere de bir bildirim yapılmış. Ee, büyük alışveriş marketlerinde maske dağıtımı olacakmış. Ee, ama sadece söylenti, öyle bir duyum.
Söyledi. Hiçbir gerçekliğini görmedik diyoruz.
Hayır, kesinlikle görmedik. Paran varsa maskeni alacaksın. Paran yoksa ceza yiyeceksin. <laughs> Yani devlet her şekilde bir cezasını kesmek için bir bahane arıyor. Ya devlet e, halkımızın yanında olacak çünkü insanlar genel ihtiyaçlarını karşılamak zorunda.
Anladım.
E, haliyle maske temin eden insanlarımız var ama edemeyen insanlarımız da var.
Hı-hı.
Onları da düşünmek gerekiyor. E, mas- maskeler mesela kalite kalite hepsi ayrılmış. Yani e, sonuçta bir kullanımlık olanlar var. Hani iki üç günde kullanabilecek olanlar var. Ya alt tarafı maske ya. Devlet bunu çok yani gerçekten temin edebilir yani.
Vatandaşı
Hani gerçekten temin edebilir.
ama burada bir e, koordinasyon mu veya başka bir sorun mu oldu? Bir şekilde vatandaşa bu maskeler ulaşmıyor değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
İnsanlar mağdur olmuş durumda. Bir an önce yetkililerin bu konuyu çözmesi gerekiyor, bu sorunu değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle o konuda katılıyorum. Kesinlikle devletin yani yetkililerin bu konuda bir çözüm yapması gerekiyor. Şart çünkü bu olayın ne kadar süreceği belli değil.
Hı?
Ee, yani kimse mağdur olmasın ya.
Anladım, anladım.
Yani hani kimse mağdur olmasın.
Çok haklısınız, çok güzel konuştunuz. Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, şu anda yanımızda Kadıköy'de çok güzel ve harika bir hanımefendi var. İsminiz nedir?
Şule.
Şule Hanım, memnun oldum. Şule Hanım, e, biliyorsunuz e, devlet ücretsiz maske dağıtıyor.
Evet.
E, devlet üzerinden başvuruda bulunup size bir şifre gelip eczaneye gidip maske alıyorsunuz. Siz başvuruda bulundunuz mu? Maskeniz geldi mi? Nedir durum?
Yani başvuruda bulundum. Bir hafta falan oldu. Ee, Ama henüz hiç ne şifre geldi ne maskemiz geldi. Alamadım.
Yani şifre de gelmedi. Gidip eczanede maskenizi alamıyorsunuz, öyle mi?
Yok hayır. Yok hayır. Eczanelere gittiğimizde maske vermediklerini söylüyorlar.
Evet. Siz çözümü kendiniz mi buldunuz? Kendiniz mi yaptınız onu?
Kendim buldum, evet, aynen.
Vallahi çok güzel olmuş. Estetik bir maske yapmışsınız.
Evet, yoksa şimdi otobüslere binsek almıyorlar zaten. Maske gelmediğini belirttiğimiz halde yani bize kimse yardımcı olmuyor.
Evet. Ve birçok konuda vatandaşımız da bu konuda mağdur durumda, değil mi?
Evet ya, ben çözüm buldum ama çözüm bulamayan bir sürü insan var.
İnsan da var. Evet.
Evet.
Yani yetkililerden bu konuda bir an önce bir çözüm bulmasını istiyorsunuz, değil mi?
Evet, bu konuyla ilgili çözüm bulunması gerekiyor. Çünkü yani dediğim gibi birçok insan, arkadaşlarım e, maske temin edemeyen çok insan var.
Evet. Yani gün içerisinde yolculuk yapacak fakat toplu ulaşım araçlarında maskesiz alınmıyor, değil mi?
Evet, marketlere, toplu taşımlara alınmıyor. Ee, Yani
Ama bir yandan da hani insanlar maske bulamıyor, değil mi? Yani bu insanlar çok zor durumda tabii kalıyor.
evet, maske bulmak çok zor. Marketlerde de yok. Ee, evimize de gelmiyor, eczanelerde de yok. Ee, yani bunun bir şekilde çözülmesi gerekiyor.
Çözümlenmesini istiyorsunuz.
Evet.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Vallahi sağ olun. Ağzınıza sağlık. Harika konusu. Çok çok teşekkürler. Arkadaşlar sokak röportajlarım devam. Ee, merhabalar hanımefendiciğim. Yayınıma hoş geldiniz.
Merhabalar.
İsminiz nedir acaba?
Süphan.
Efendim?
Süphan.
Ha, Süphan, memnun oldum. Benim de şey. Ee, şimdi hanımefendiciğim, birçok insan e, E-Devlet üzerinden başvuruda bulunduğu halde e, şifre gelmemiş ve eczaneye gidip e, maske alamıyor. Siz başvuruda bulundunuz mu? Maskenizi aldınız mı? Nedir durum?
Başvuruda bulundum ama ben de mağdur oldum aslında.
Hı?
Çünkü yaklaşık on gün kadar sürdü. Eczaneye gittiğimde şifre olması gerektiğini söylediler ama şifre hala gelmemişti.
Evet.
Satın almak istediğimi söyledim zor durumda kalmamak için. Çünkü sokağa çıkmam gerekiyor işim gereği.
Tabii ki.
E, satamayacaklarını söylediler. E, yalnız bugün geldi. Bugün maskemi alabildim.
Bugün mü aldınız daha maskenizi?
Bugün aldım.
Kaç gün önce başvuruda bulunmuştunuz?
Şimdi ilk kez. Yaklaşık on gün oldu.
on gün, yani on günde ilk defa bugün şifre geldi alabildiniz.
İlk defa bugün geldi. Ben başka şeylerle idare ettim o arada.
Tabii bu arada on günde tabii mağdur oldunuz, değil mi?
Tabii ki mağdur oldum ve eczaneye gittiğimde de satın alabilirim hatta dedim. Satamayacaklarını söylediler. E, bugün alabildim.
Evet, yani bu gerçekten çok büyük bir handikap, problem. Çünkü niye?
Kesinlikle.
Ee, hem e, şifre gelip insanlar ücretsiz maske alamıyor. Bir yandan da parayla satışı olmadığı için parayla da alamıyor.
Almak istiyoruz, evet, ama alamıyoruz.
E, insanlar ne yapacak yani, bir yere gitmesi gerekiyor maskeli şekilde, değil mi?
Hı hı. Çünkü e, işimiz gereği dışarı çıkmak zorunda kaldık. Ben mali müşavirim aynı zamanda ve mali müşavirlerin bütün işlemleri ertelenmedi.
Öyle mi mali müşavir? Tabii ki.
E, bazı beyannameler ertelendi, bazıları ertelenmedi. Biz mecburen büromuza gelmek durumundayız. Karşıdan Kadıköy'e geliyorum ben.
Toplu taşıma araçlarında da zaten zorunlu maske.
Toplu taşımada kullanmak durumunda kaldım. Kendimi öyle idare etmeye çalıştım. Koşullarla falan, çeşitli şeylerle idare etmeye çalıştım ama aslında yanlış bir uygulamaydı bence. Hatta eksik yani, yanlış derken eksik oldu.
Devletin bu konuda bir an önce bir önlem alması gerekiyor, değil mi hükümet yetkililerinin?
Yani eczanelere sorduğumuzda yaşa göre geliyor dediler. Önce elli altmış yaş arası kişilere gönderecek.
Daha sonra sırayla yaş kategorisine göre gelecek.
Ama ben elli altmış yaşında insanlarla da konuştum. Onlara da gelmemiş birçoğuna.
O şey, çok kişiye gelmemiş. Tabii ki ben de çok insanla konuştum. Çok kişiye gelmemiş. Artı gelen maske de bence çok yeterli bir maske değil zaten.
Hı? Evet, şöyle bir gösterelim hemen.
Yani ince, çok ince bir maske.
Evet, çok ince bir maske.
Ben altına, ben altta başka bir şey kullandım.
Hiç koruyuculuğu yok değil mi?
Ben altta başka bir şey kullandım şu anda.
Hı?
Bence çok koruyucu özelliği yok yani.
Anladım. Bir de çok şıksınız.
Artı beş tane.
Ben size şöyle bir çekeyim gerçekten.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, vallahi çok şık giyinmişsiniz.
Teşekkür ederim. Kuşumu da korumaya çalıştım. Kuşum Urfa'dan <laughs> bu arada.
Öyle mi? Aa, harika.
Evet.
Onunla bazen koruma için kullanıyorsunuz değil mi?
Onunla mecburen korudum. Biraz da estetik olsun diye şöyle aslında korumaya çalıştım.
Evet vallahi.
Bence mağdur oldu halk bu anlamda. Çok daha erkenden bu maskeler dağıtılmalıydı. Hatta bence Kızılay'ın mahalle mahalle gezip dağıtması gerekiyordu. Çünkü Kızılay aslında istediğinde birçok yere kurulup kan alabiliyordu.
Hı?
Kan istiyordu. Tamam ama aynı zamanda hizmet de verebilmeli. Ee, Kızılay'ın araçlarıyla bence Kızılay'ın araçlarıyla dağıtılabilmeliydi ve çok çok daha önceden dağıtılması gerekiyordu.
Yani Kızılay'da alsa daha sağlıklı olurdu diyorsunuz değil mi?
Artı beş tane yetersiz.
Anladım.
Yani ben haftada iki kez birime gelmeliyim. İki hafta içerisinde bitecek bu olay yani.
Haklısınız çok.
Bir daha isteyeceğim yani.
Evet. Bir daha isteyeceksiniz değil mi?
Evet.
Zaten bunlar yetersiz olur.
Mecburen. Teşekkür ederim.
Peki ben teşekkür ederim.
Var mı sorunuz?
Görüşmek dileğiyle.
Tamam.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Sağ olun. Sağ olun. Merhaba arkadaşlar. Şu anda yanımızda e, Kadıköy'de e, çok güzel bir e, hanımefendi ve çok yakışıklı bir beyefendi kardeşimiz var. E, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Merhaba, sağ ol.
E, biliyorsunuz arkadaşlar, E Devlet üzerinden insanlar başvuruda bulunup maske alıyor. Fakat e, size maske geldi mi? Bu konudaki görüşleriniz nelerdir?
Yani ben başvurmadım açıkçası şu ana kadar. Hani o yüzden bir belki geri dönüş olmadı.
Hı?
Ama çevremde de başvurup da e, gelmeye, gelmediğini, bir şifreye ulaşmadığını ya da duyduklarım var.
Çok insan var öyle mi?
Evet.
E, şifre ulaşmadı daha çok. Yani nasıl?
Sizin, siz başvuruda bulundunuz mu?
Ben başvuruda bulundum ama yani nasıl temin edeceğimi tam anlayamadım açıkçası, öyle söyleyeyim.
Hani şöyle, e, şifre geldikten sonra eczaneye başvuruyorsunuz.
Şifrem olmadı. Hı hı.
E, tabii o şifreyi göstererek e, şeyler alıyorsun maskede.
Ya ben başvurduğum zaman şey diyordu işte hani e, adresinize gönderecek diyordu. Herhalde şu P T T'nin göndereceği zaman.
Ama şifre falan da gelmedi değil mi?
Gelmedi, yok.
Evet, anladım. E, size de gelmedi tabii zaten.
Yani
E, bu konuda tabii birçok vatandaşımız mağdur olmuş durumda. Hani bir hafta on gün olmuş başvuruda bulunalı. Hatta daha hala şifre gelmemiş ve birçok insan bir hafta on günden beri aynı maskeyi tabii kullanıyor.
evet.
Bu da koronavirüsün yayılmasına neden olacak. Bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyim?
E, yani tabii şimdi insanlar ulaşamıyor maskeye.
Hı?
E, yani dışarı çıkması zorunda bazıları. Her, yani çoğu kişi belki de şu anda.
Birçok yerde parayla da satılmıyor değil mi?
Evet, şu anda ulaşmak da zor maskeye.
Satılmıyor. E, biz de elimizdekileri kullanıyoruz.
Hı?
Ya ben açıkçası hani insanların ulaşabilmesini ama tabii bundan da kimsenin e, kazanç kapısı yapmamasını tercih ederim. Yani kendi görüşüm bu şekilde.
Evet.
Evet, böyle istiyorsunuz siz de çok haklı olarak tabii ki. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Yani öyle, evet, bir kazanç kapısı olarak görmek çok doğru değil bunu. Hani e, satanlar açısından diyorum ama eğer böyle bir uygulama herkese yapılacaksa e, ya devlet tarafından ya da
Eşit, adaletli.
Evet.
her, e, herkese eşit şekilde dağıtılması lazım. Ulaşılabilir olması lazım.
Ulaşılabilmesi lazım. Evet.
Arkadaşlar bir de şöyle bir sorun var. Hani devlet diyor ki tamam bundan sonra maske satışlarını ücretsiz yaptım diyor. Hani ücretsiz dağıtacağız diyor. Maskeler e, parayla satılmayacak diyor ama bu bir yandan da kendisi ücretsiz maske vermiyor işte. İnsanlar şifreye gelmediği için e, eczanelerden maskeyi alamıyor. Bu da bir handikap değil mi? Hani
Evet, belki bir koordinasyon bozukluğu olabilir
Evet.
evet, bir, bir yerlerde bir sıkıntı var.
ama zamanla inşallah çözeceğini umuyoruz.
Evet.
İnşallah. Peki, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Ee, merhabalar arkadaşlar. Şu anda yayınımızda e, çok güzel ve naif bir hanımefendi var. İsminiz nedir?
Serap Öztürk.
Serap Hanım, memnun oldum, benim de Şener. Ee, Serap Hanım, biliyorsunuz vatandaşlarımız e, ücretsiz maske almak için E Devlet üzerinden başvuruda bulunuyorlar.
Evet.
Eczanelerden gidip maske alacaklar. Fakat birçok vatandaşımıza maalesef o şifre gelmemiş ve insanlardan insanlar da eczaneye gidip maske alamıyorlar. Siz başvuruda bulundunuz mu? Bu konudaki fikriniz nedir?
Bulundum. Bir hafta yaklaşık bir hafta on gün içinde. Dün mesajım geldi. Geç vakit saat on sekizden sonra bugün aldım.
Hı?
Hatta yanımda çantamda gerekirse e, gösterebilirim de.
Anladım. Evet. Yani şöyle, başvuruda ne zaman bulmuştun? Bir hafta on gün önce mi?
on gün, bir iki hafta on gün önce form doldurdum E-Devlet üzerinden.
Daha yeni geldi öyle mi şifre?
Dün şifre yeni geldi.
Dün geldi.
Akşam on sekizden sonra oldu. Eczaneler kapandığı için.
Ha?
Bugün yeni alma imkanım oldu.
Evet.
Pardon bir dakika.
Anladım.
Evet.
Yani bir hafta on gün sonra anca geldi şifre ve yeni aldınız maskenizi.
Evet, bir hafta on, evet, evet, evet. Evet, doğrudur.
Çevrenizde peki bu konuda mağdur olan insanlar var mı? Hani e, başvuruda bulunup da maskesini alamayan var mı öyle tanıdık?
Hiç duymadım, hiç duymadım.
Anladım.
Duymadım.
Anladım.
Evet. Hı hı.
Tamam, mutlaka vardır. Ben, biz e, evet oradadır.
Evet, var var. Var, evet, doğrudur.
E, öyle mi?
Şurada.
Ha, tamam, gösterelim.
Evet, doğrudur. Bakın eczaneden aldım. beş adet.
Vatandaşlara da gelecek maskeler böyle gelecek. beş adet öyle mi?
Evet, beş adet, evet.
Hemen gösterelim böyle.
Herhangi bir eczaneden şifreyi söyleyip alabiliyoruz.
Poşetiyle birlikte. Hı? beş adet geliyor böyle öyle mi?
Evet, doğrudur.
Vatandaşlarımıza göstermiş olduk böyle gelecek, alacak böyle alacakları maskeyi.
Teyit etmek amacıyla. Evet.
Evet. Çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, peki başka bu konuyla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Sağlıklı günler diliyorum herkese.
Herkese. Peki ağzınıza sağlık, harika konuştunuz.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok teşekkürler.
Estağfurullah.
Görüşmek dileğiyle.
Hayırlı günler.
Hoşçakalın. Sağ olun.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Ablacığım merhabalar. İsminiz nedir acaba?
Hacer.
Efendim?
Hacer.
Hacer ablacığım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Hacer Hanım şunu söyleyeceğim. Ee, siz E-Devlet üzerinden başvuruda bulundunuz mu maske almak için?
Bulundum, evet bulundum.
Peki e, şifre gel- geldi mi maske?
Maske. Gelmedi, gelmedi. Gel.
Dolayısıyla maske alamadınız öyle mi?
Alamadım, hayır. Oğlum verdi de onu takıyorum. Yok. Maske.
Ya bu konuda mağdursunuz değil mi?
Mağduruz tabii ki.
Birçok yere gitmek istediğiniz zaman hani toplu taşıma araçlarında maske gerekiyor.
Ama yok, maskemiz yok. Dışarı çıkamıyoruz.
Bunu da diyorsunuz oğlunuz verdi.
Oğlum verdi, evet, oğlumu iş yerinden vermişler. O verdi.
Hani bu da olmasa ne yapacağım diyorsunuz öyle mi?
Ne yapacağım? Çıkamıyoruz, evet. Devlet bize yani şey yapmıyor. Çıka vermiyor.
Evet.
Yok.
Yani
Onlar hep yandaşlarını kayırıyor. Bizle işleri yok onların. Ben hep her şeyi biliyorum da susuyorum işte.
anladım. Yani diyorsun e, devlet bu konuda vatandaşına bilinçli olarak yardım etmiyor diyorsun.
Etmiyor, hayır etmiyor. Yardım konusunda da aynı. Evi olan, arabası olana yardım ediyorlar. Biz kirada oturuyoruz. Bize bir kuruş yardım yok. Ben beş yüz lira emekli maaşı alıyorum.
Doğrudur Hacer Hanım, ha? Anladım. Peki çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
E, ağzınıza sağlık. Çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sağ olun.
E, merhabalar. Yayınımıza hoş geldiniz. İsminiz nedir acaba?
Tarkan.
Tarkan, memnun oldum. Benim de Şen. Şimdi e, Tarkan'cığım şöyle söyleyeyim. Birçok vatandaşımız biliyorsun E-Devlet üzerinden e, maske için başvuruda bulunuyor. E, eczanelere gidip maske alıyor. Fakat birçok vatandaşımıza gerçekten şifre gelmemiş. O yüzden de insanlarımız maske alamıyor. E, sen başvuruda bulundun mu? Maskeni nereden aldın?
Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Ee, yaklaşık bir on beş gün önce P T T üzerinden başvuru yaptık.
Ha?
Ee, eşim ve ailem üzerinden. E, hepsi birlikte bir başvuru yaptık. Ee, ama bir on gün bekledikten sonra sonra dediler ki P T T dağıtım yapmayacak, eczanelerden alacaksınız.
Evet.
Bu sefer eczaneye gittik. Ee, dediler şifre gelecek, şifreyi bekleyin. Bekle bekle şifre gelmedi.
Gelmiyor değil mi o şifre?
Gelmedi. Ondan sonra biz de ona, tabii biraz e, o, bunu daha önceden şey teyit edemediğimizden dolayı önceden şey yapmıştık.
<laughs> Nasıl bir şifreyse. Hı?
E, biraz almıştık evde bir paket bir paket derken yani bir yirmi tane falan almıştık. O da bitti. Şimdi ne yapacağız ne yapacağız dedik. Eczane elimizde ürün kalmadı. İşte şifre, he, şifre, şifre, aynen alamıyor.
Tabii. Satışı da yasak tabii. Vatandaş dışarıdan da satın alamıyor.
Şifre.
E, devlet de ücretsiz e, vermiyor şu anda. Hani şifre gelmediği için alamıyorsunuz birçok kişi.
Evet evet ben dedim ki ya parayla verin bari çünkü market, markete gidiyorsunuz, market diyor ki e, şey diyor mas, maske girmeden içeri geri alamayız diyor.
Değil mi? Maske takmak zorunda.
O zaman bir maske verin diyor. Maske biz vermiyoruz diyor. Yani böyle bir kesinlikle yani verdikleri sözün, yani bir de şöyle bir şey var.
Yani bu konuda vatandaşlar çok mağdur değil mi Tarkan?
Ben e, şunu söyle, söylemek istiyorum aslında.
Buyur.
E, mesela diyorlar mesela işte falan insanlara yardım yapıyoruz. Şu, şu kadar milyon e, dağıtacağız. İşte biz bakan bakan e, diyor biz daha bunları belirlemedik. E, başka şey diğer bakan çıkıyor biz dağıttık diyor. Yani ba, ba, başbakan danışman çıkıyor dağıttık diyor. Bakan diyor daha dağıtmadık diyor. Yani yani siz daha yani yani ben şimdi şunu demeye çalışıyorum.
Ya bu konuda bir e, hiçbir belirsizlik var. Kimin ne yaptığı belli değil, değil mi Tarkan?
Yani şimdi siz de bırakın millete yardım etme parasını, parayı boş verin. Siz daha maskeleri dağıtmayı beceremediniz yani.
Evet.
Önce şu maskeleri bir dağıtmayı becerin, ondan sonra yardımı parayı sonra yaparsınız yani. Şimdi maskeleri becere, yani dağıtmayı beceremediniz.
Evet.
Yani beceremediniz.
Beceremeyen diyorsun.
Yani biz, bizi maskesiz bıraktınız. Bari bırakın biz paralar, parayla satın alalım.
Hı?
Yani hiç onu da yap, yaptırmıyorsun, bizi böyle ortada bıraktın yani.
O da onu da yapmıyorlar. Peki yetkililere önerin de Tarkan, ya ne yapmaları lazım acilen?
Ondan
Çünkü herkes mağdur.
yani e, bu alınmış karar böyle pat diye birden alınmış bir karar. Bu yani insanlar önce önceden bir uyarılacak. Yani kardeşim bir stoğunuzu yapın.
Hı?
E, elinizde veya şöyle yapacaklar.
Eczanelere diyecek de kardeşim gelene veya marketlere diyecek, gelene bedava vereceksin, vermek zorundasın.
Tabii, değil mi?
Ben bir yere gittiğim zaman bana o, o kişi maskeyi te- temin etmesi lazım.
Bir de pahalı bir şey değil yani hani.
Yani iki üç liralık bir şey yani. Şimdi sen bana o maskeyi temin etmiyorsun ve bekle diyorsun.
Evet.
Ben ne, ben sokağa çıkma yasağı da yok. Ben işe çalışmak zorundayım, işe gidiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
İşe giderken de e, ya maskeyi nereden bulacağım ben yani?
Toplu taşıma araçları zorunlu zaten filan.
O da sana diyorsun ki e, hastalık yayılıyor.
Doğru.
Yayılır tabii yani. Bunu engelleyemezsin ki. Ya baştan önlemini almadığın sürece e, imkansız yani, engelleyemezsin.
Anladım.
Yani çok yanlış bir sistem var. Yani beceremiyorlar. Ülkeyi yönetmeyi beceremiyorlar yani. Ve ülke kesinlikle bu, bu sistem bu, bu, bu işler çöker gibi geliyor bana.
Anladım Tarkan.
Yani e, beceremediler yani. Ya çünkü bu buradan bir maskeden bunu görüyoruz yani.
Anladım.
Maskeden gördük yani. Ne yaptıklarını gördük yani maskeden.
Hı? Anladım. Özgür fikirlerini bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz Tarkan.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle, iyi bak kendine, hoşça kal.
İyi günler. Sağ olun.
Ee, hanımefendiciğim merhabalar. İsminiz nedir acaba?
Demet, merhaba.
Demet Hanım. E, Demet Hanım, birçok vatandaşımız e, mağdur durumda olduğunu söylüyor. E, şifre gelmeyip işte E-Devlet üzerinden başvuruda bulunmuşlar. Maskeyi alamamışlar. Siz aldınız mı? Bu konudaki fikriniz nedir?
Şifre geldi.
Ha?
Evdeki bütün herkese de geldi şifre ama hepsi bir anda gelmedi.
Ne kadar zaman önce başvurmuştunuz?
Hiç başvurma falan da yapmadım.
E nasıl oldu o?
Bilmiyorum yani. Sadece eşimi ben hastaneye yatırdık geçen hafta.
Ha? Geçmiş olsun.
Ee, Siyam Ersek'te. Orada telefon numaram kayıtlı. Başka bir hastanelerde, başka bir e-devlete falan hiçbir şeyim kaydım yok benim. Ee, Dün akşam geldi bana e-şifre dedim, geldi dedim şey yani beş tane maske alabilirsiniz diye.
Ama şöyle hani herhangi bir yere de E-Devlet üzerinden falan başvuruda bulunmadınız değil mi maske almak için?
Hayır hiç, hayır hiçbir yere başvurmadım.
Ama şöyle birçok vatandaşımız da diyor ki biz diyor başvuruda bulunalım sadece E-Devlet üzerinden bir hafta on gün oluyor hala maskemizi alamadık diyor ama siz hani başvurmadan başvurmadan aldınız.
Zaten o şey E-Devlet üzerine, hayır E-Devlet üzerine bütün millet başvurdukları için sistemi zaten çökerttiler. Oradan bir hayır gelmediği için e, Milli Eğitim e, şey ama Sağlık Bakanlığı zaten bütün herkese bedava maske.
Hmm.
Bir yerde parayla e, alma yasak zaten maske.
Evet doğru.
Ama bunlar bizimkiler sabırsız oldukları için bekleyemiyorlar. Yani ben anlam anlam anlatamıyorum herhalde ya da anlatmaya çalışıyorum bilmiyorum da.
Hmm, anladım.
Yani bana geldi, kızıma geldi, gelinime geldi.
Tamam.
Hepimize geldi şifre. Gösterebilirim de şifreyi size.
Anladım. Doğrudur, doğrudur.
Ya da almadım ben. Çünkü benim kendim yaptım maske.
Kendi maskeniz var.
Yok kendim yaptım zaten maske.
Öyle mi? Aa, ne kadar güzel vallahi, harika. En sağlıklısı bu diyorsunuz.
Dalgıç, dalgıç, dalgıç şeyinden, e, kumaşından. Ben tekstilci olduğum için.
Çok da güzel maske yapmışsınız vallahi.
<laughs> Teşekkür, teşekkür ederim.
Herkese önerirsiniz değil mi?
Evde evimdekileri de zaten kendim yaptım ama yine o maskeyi alıp ben başkalarına vereceğim. Ben kendim kullanmayacağım onu.
Tabii tabii. Vermeniz çok iyi olur tabii.
Yani aynen öyle.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi günler. Hoşça kalın.
Neydi bir daha söyle.
E, merhaba abi, ismin nedir acaba?
Ömer.
Ömer abi, memnun oldum. Memnun oldum. Ömer abi, birçok vatandaşımız maske alamıyor eczanelerden. E, başvurmasına rağmen E-Devlet üzerinden e, kimseye kod gelip e, eczaneye başvurup da e, maske alamıyor. Sen de aldın mı alamadın mı abi?
Ben ben alamadım. Kadıköy Rıhtım Caddesi'ne gittim. O sahilde erzane vardı.
Evet abi.
Bir bayan vardı. Dedi biz veremiyoruz dedi. Ki, dedi böyle böyle dedim. Sağlık Bakanı'nın şeyi var.
Ha?
Kimlikten beraber alırsınız. Kabul etmediler.
Abi bir şey diyeceğim. O maskeyi ne kadar zamandan beri kullanıyorsun?
Ben mi? Ben üç günden beri. Bende dört tane vardı.
Evet. Ama diyorsun hani böyle değiştirmemiz gerekiyor. Koronavirüs olacağız. Virüs kapacağız bir yerden diyorsun.
Evet.
Anladım abi.
Onu da değiştiremiyoruz.
Yani sen başvuruda bulunmana rağmen maskeni alamadın da.
Ben eczaneye gittim, vermedi Rıhtım Caddesi'ne.
Anladım abi. Çok teşekkür ederim.
İşte, yani şu an biz motorlarda çalışıyoruz.
Abi görüşürüz. İyi günler. Ha?
Yani tur yolda hiç olmasa eve mi gideceğiz? Ev küçük çekmecede, Kanarya'da.
Evet abi.
Uzak, burada kalıyoruz.
Evet. Maske de çok önemli çünkü çok insanla böyle e, iletişim halinde olduğunuz için değil mi?
Evet.
Haşır neşir oluyorsunuz. O yüzden e, sen bile maske alamadın.
Sağlık Bakanı açıklıyor.
Ha?
Bilmem Cumhurbaşkanı açıklıyor. Erzaneciler vermiyor yani. Bu ne ayaktır?
Evet, doğru söylüyorsun. Vatandaş isyanda.
Bunu vermesi lazım yani. Kaç paralık bu?
Tabii. Evet, evet.
Yani adamına göre mi veriyorlar bunlar?
Doğru söylüyorsun. Buradan hükümet yetkililerine uyarıyorsun.
Evet.
Vatandaşa ne bu böyle? Yani hani kimse...
Yani garibanlara niye vermiyorlar yani? Zenginlere veriyorlar. Bizim gibi ki şey adamlara maske vermiyorlar.
Estağfurullah. Devlet diyorsun yetkilileri çok yanlış yapıyor.
Yani biz bu biz bu vatanın çocuğu değil miyiz?
Doğru söylüyorsun.
Bu vatanın altında, Türk bayrağının altında yaşıyoruz.
Anladım. Abi eyvallah, ağzından sağlık. Yani çok bu konuda olması gerektiği gibi konuştun.
Bir şey değil.
Çok teşekkür ederim.
Biz ekmek parası için ben buna girdim. Benim meslek balıkçı. Bize ceza yaza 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 sahil güvenlik, su ürünleri, öbür bu hükümet değil, öbür hükümetlerin zamandan beri elli altmış milyar ceza ödedik ya, borç var.
Evet abi. Doğrudur. Başka yerde maske de bulamıyorsun değil mi abi?
Yok, bulamıyoruz.
Mecburen eczaneden almak zorundasın. Eczaneler de vermiyor. Ne yapacağız diyorsun.
En yakın, en yakın erzaneye biz dedi, şey yaptık dedi Sağlık Bakanımız. Ama erzaneci vermesi lazım. Kimliği çıkarttık.
Evet. Ama yok diyorsun, alamadık.
Ki, yok.
Anladım abi. Peki.
Yok yüz elli beşi ara, yok onu ara.
Vatandaşa bir zora koşuyorlar böyle.
Evet, erzaneciler koşuyor.
Anladım. Umarım bu yetkililer bu sesini duyar abi. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
En kısa sürede vatandaşlarımız ücretsiz maskesine kavuşur.
Ben de tur yolda çalışıyorum. Gemici olarak.
Evet abi. Eyvallah.
Yani çoğu yani arkadaşlar öyle. Tek biz değil yani. Balıkçılar da öyle.
Herkes mağdur olmuş durumda bu konu.
Herkes mağdur.
Anladım. Abi
Bunu yapan, bunu yapan erzaneci de, erzanede çalışanlar.
eyvallah. Eyvallah. Abi çok teşekkür ederim. Görüşürüz. İyi günler. Arkadaşlar görüyorsunuz işte vatandaşlarımıza röportajlar yaptık. İnsanlar E-Devlet üzerinden e, başvuruda bulundukları halde sevgili arkadaşlar, maske için başvuruda bulundukları halde maalesef birçok vatandaşımıza şifre ge- gelmemiş.
Ve eczaneye gidip bu yüzden e, vatandaşlarımız maskelerini de alamıyorlar. Vatandaşlarımız bu konuda mağdur olduğunu ifade etti. Sevgili arkadaşlar, ben de bir hafta olmasına rağmen E-Devlet üzerinden başvuruda bulundum. Fakat hala da şifrem gelmedi ve ben de gidip eczanede maskemi alamadım. Bu konuda hükümet yetkililerinden acil çözüm bekliyor vatandaşlarımız. Umarım yetkililer bunu duyar, sesini, e, halkımızın sesini duyar ve bu konuya çözüm getirirler. Arkadaşlar bu arada artık siz de E-Devlet üzerinden ücretsiz maske almak için başvuruda bulundunuz mu? Bu konuda e, gerçekten yaşadıklarınızı lütfen bu videonun altına belirtiniz. Sizlerin fikirleri bizlerin için de çok değerli. Bu arada arkadaşlar artık yayınımızın sonuna geldik. Şener Bozbey yazıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize, kendinize çok ama çok iyi bakın. Ara sıra da bana. Hoşça kalın. Bay bay.